Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarınızı güvenli modda nasıl açarsınız bundan bahsedeceğim. Biz şu an 4 tane bilgisayarı dizdik. 3 tanesi laptop, bir tanesi masaüstü ve bunların her birinde tek tek güvenli moddan nasıl başlatılır bunu göstereceğiz. Aslında bir tanesini de göstermemiz yeterli. Sadece şu bilgisayarda bile göstermem yeterli. Fakat hani farklı markalarda bilgisayar kullanan arkadaşlar sorun yaşayabiliyor. Ben hepsinde aynı şekilde açıldığını göstermek için 4 farklı bilgisayarda yapacağım. Birinci bilgisayarımız bakın Dell, ikincisi HP, üçüncüsü Acer, dördüncüsü toplama bir masaüstü bilgisayar. Şimdi masaüstü bilgisayardan başlayalım nasıl yaptığımızı. Öncelikle bilgisayarımız şu ekranda mesela açık. Şu an bilgisayarımız açık ya. Klavyemizden Shift tuşuna basılı tutacağız.
Shift'e basılı tutuyor.
Şu Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Hakan da diğer, bakın şu an Shift tuşuna basılı. Ya da şu Shift tuşuna da basabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bakın şuradaki Shift tuşuna basıyorum. Hakan da buradan ne yapıyor? Yeniden başlat diyor.
Yeniden başlatma.
Yeniden başlat. Çok hızlı dedim oğlum, biraz yavaş yapsana.
Ha, ha.
Sadece yeniden başlat yapıyor. Bakın bu ekrana girdik. Bu ekranda ne yapıyoruz? Onu da gösterelim sırasıyla.
Sorun gider diyoruz.
Sorun gider tıklanır. Daha sonra gelişmiş seçenekler tıklanır. Daha sonra bakın bu ekranda başlangıç ayarları var. Başlangıç ayarları tıklanır. Burada bizim karşımıza bir şey çıkıyor bakın. Neler yapabileceğimiz çıkıyor burada. Başlangıç ayarlarında. Şimdi burada hiçbir şey yapmayacaksınız. Zaten bizim yapacağımız işlem de güvenli modda başlatmak. O yüzden yeniden başlatıyoruz burada.
Başlatıyoruz.
Şu an cihazımız yeniden başlıyor. Bir yöntemi daha var. Bilgisayar mesela böyle açıkken başlatabiliyoruz. Şimdi karşımıza ne çıktı bakın. Zaten Türkçe, İngilizce değil. Eğer sizde İngilizce ise buradaki Türkçe çevrilmiş hali olsun burada sizin için. Tüm ayarlar görünüyor. Bizim amacımız neydi? Güvenli modda bilgisayarı başlatmak. Güvenli modu etkinleştir kaçıncı sırada? 4.
Dördüncü sırada.
sırada. Diyor ki diğer seçenekler için F10 tuşuna basın diyor. Ama biz burada bakın sayı tuşlarını F1 ile kodlamış. F1 ve F9'a kadar kodlamış yani. Yani bu işlemleri yapmak için F1 ile F9 arası tuşları kullanmamız gerekiyor. Ne yapacağız? 4 numara için F4 kullanmamız gerekiyor. Yani klavyeden 4'e basarsanız hiçbir işlev olmaz. Hatta basayım. Aa, yeniden başladı.
Dur bakalım.
Klavyeden 4'e bastım. Hiçbir şey olmayacağını göstermek için ama bilgisayar yeniden başladı. Şu an belki de girecek. Sadece 4 tuşuyla.
Ha, girdi.
Ha, girdi. Şu an şifreni gir Hakan.
4 ve F4.
Güvenli moda girdiğini nereden anladık? Ekran çözünürlüğü düşük geldi. Bilgisayarında da şifre vardı Hakan. Bakın güvenli moda girince ne oluyor? Ekranın dört bir köşesinde şöyle güvenli mod ibaresi çıkıyor. Bakın burada da güvenli mod var. Şurada da güvenli mod var. Şu alt köşe. Şu alt köşede de güvenli mod işareti var. Yani bilgisayarımız şu an güvenli moddan açıldı.
Evet, başka bir de şu bilgisayarlarda deneyelim. Aslında videomuz burada bitti. Buradan sonrasını izlemenize gerek aslında kalmayacaktır. Çünkü diğer bilgisayarlarda da aynı şekilde güvenli moddan başlatacağız. Şimdi diğer yöntemi sizlere göstereceğiz. HP laptopumuzda. Diğer yönteme bakalım. Şimdi yapacaklarımızı sırasıyla adım adım gidelim. Öncelikle ne yapıyorsun Hakan? Anlat bize.
Aşağıya geliyoruz Windows şeyine.
Windows logosuna bastınız ya da klavyeden şu Windows tuşuna da basabilirsiniz.
Aynen.
Ayarlara giriyorsunuz.
Ayarlara geliyoruz.
Ayarlara gir. Karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Burada nereye tıklıyorsun Hakan?
Tam ekran yapalım burayı. Buradan güncelleştirme ve güvenliğe geliyoruz.
Bakın güncelleştirme ve güvenlik kaçıncı sırada? En son sırada tıklıyorsunuz.
En sonunda.
Direkt buraya Windows'da da aratabilirsiniz. Daha sonra
Aynen. Şuradan kurtarmaya geliyoruz.
kurtarma tıklanır.
Burada şimdi yeniden başlat var.
Bakın gelişmiş başlatma. Yani burada yapacağınız işlem şu. Ayarlar, güncelleştirme ve güvenlik. Zaten şurada gözüküyor ayarlar. Bakın. Güncelleştirme ve güvenlik.
Buradan kurtarma.
Daha sonra kurtarma diye bir seçenek var. Burada da şimdi yeniden başlata tıklıyorsunuz. Ve cihazınız birazdan o ekrana yine girecek. Dell'de nasıl yapıyoruz onu da gösterelim. Yine aynı şekilde. Mesela şunları da geri komple çıkayım. Bakın bu da bu ekrana girdi. Burada yapmanız gereken işlem yine nedir? Sorun gerileri tıklarsınız.
Sorun gelir.
Gelişmiş seçenekler. Yani başlangıçta Shift tuşuyla yapamazsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Daha sonra başlangıç ayarları yeniden başlat diyorsunuz ve güvenli modda cihazınızı açacaksınız birazdan. Bu bilgisayar da güvenli modda açılsın. Şunu da komple kapatayım. Geri diyeyim. Az önce ben buna Shift'e girmiştim. Bilgisayarını devam diyelim ya. Windows 10 ile devam edip. Bakın burada yine 1 4 tuşuna basarak güvenli moda girebilirsiniz. 4 işe yaramazsa F4'ü kullanın. Ki zaten sayı tuşları veya F1 ile F9 arasındaki tuşları kullanın demiş. Veya varmış arada. Biz bunu tam okumadık. Yani sayı tuşu da işe yarıyor. Buradan gelip 4'e bastığım zaman cihazımız güvenli modda başlayacaktır. Şu cihazı da gösterelim. Bu bilgisayarda biz aynı şekilde güvenli moda aldık. Bakın zaten cihaz güvenli modda. O yüzden üzerinde başka bir işlem yapmayacağım. Bakın ekranın her köşesinde güvenli moda girdiğine dair işaret var. Bir de ekranın şu üst köşesinde böyle bir işaret çıkıyor. Şimdi bakın bu bilgisayarda da göstereyim tekrardan. Yapacağımız işlem şu. Ben Shift tuşuna basayım. Hakan sen de şey yap. Şuradan yeniden başlatmaya tıkla. Şuna tıklıyorsunuz bakın şuna. Burada yeniden başlat diye bir seçenek var. Tıkla Hakan. Şimdi cihazımız
Güvenli modda var.
güvenli modda. Aslında direkt güvenli modda başlamıyor da seçeneklere geliyor.
Seçelim. Onarma seçeneklerine geliyor.
Aynen öyle. Onarma seçeneklerine geliyor. Burada da istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Sorun gidere tıklıyorsunuz. Gelişmiş seçenekler ve burada gelişmiş seçenekler altında başlangıç ayarlarımıza tıklıyorsunuz.
Buradan pek çok işlem yapabiliyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Birçok işlem var. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başlangıç onarımı bu şekilde. Yani toplamda 4 tane bilgisayarda
Güvenli.
güvenli modda başlatmayı anlatmış olduk.